Herkese merhaba. Bir başka Neredeydim videosuyla karşınızdayız. Burak'la benim hiç dönmek istemediğimiz bir geceye döneceğiz bugün. 2010 yılına dönüyoruz. O facia gece, 16 Mayıs gecesi Fenerbahçe-Trabzonspor maçı, namı diğer Bursa'dan gol haberi mi var maçına gideceğiz. Deniz Galatasaray'da olduğu için onun tabii kişisel tarihindeki yeri biraz daha farklı maçın. Burak'la benim çok daha farklı. Burak sen başla istersen. Hem o maçta neler yaşanmıştı hem de sen neredeydin, neler hissettin.
Abi ben zaten maçı uzun bir süre hiç hatırlamadığımı fark ettim hani kısa bir zaman önceye kadar. Çünkü maçın sonundaki olaylar o kadar hani rezillik boyutuna ulaşıp o kadar fazla gündeme geldi ki hani maçta neler olduğuna dair çok bir fikrim yoktu. Sadece geçenlerde bir tekrarına denk geldiğim için birazcık daha hafıza tazelemiş oldum. Ben bir arkadaşımla maçı izlediğimi hatırlıyorum. Zaten Fener'in çok baskın oynadığı bir maçtı. Onu iyi kötü herkes hatırlıyor. Hani Guiza'nın bile en iyi oynadığı maçlardan biriydi bence Fenerbahçe kariyerinde. Zaten tek golü de o atmıştı. Maç sonundaki kargaşayı en az hani stat'takiler kadar ben de ekran başında çok çözümleyemediğimi hatırlıyorum. Hani çok fazla akıllı telefon çağında da değildik 2010 yılında. Hani oradaki 2-2 anonsunu insanların hani tuhaf algılaması herhalde bir parça normaldi ama maçın sonunda hani timsah yürüyüşüyle başlayıp yakarak çıkmak çok hoş olmadı ve yine Christoph Daum'un son maçta kaybettiği bir şampiyonluk olarak tarihe maalesef geçti.
Olaya bir de benim tarafımdan yaklaşalım o zaman. Ben maçı da
Yani senin açından daha eğlencelidir. Aynen. Senin açından yaklaşsak daha iyi.
yani benim için aslında sizin aksinize o gece çok eğlenceli bir gündü. Tüm Fenerbahçelilerin ne kadar üzüldüğünü anlayabiliyorum ama benim için sıfır beklentiyle
Sözü aldın, başla.
Ha, okey. Yani benim için aslında sizin aksinize o gece çok eğlenceli bir gündü. Tüm Fenerbahçelilerin ne kadar üzüldüğünü anlayabiliyorum ama benim için sıfır beklentiyle başladığım bir akşamdı o. Biz arkadaşlarla Alsancak'ta normal takılıyoruz. Senaryo ya Fenerbahçe şampiyon olacak, beklediğim bir şey. Ya Fenerbahçe şampiyon olmayacak, Bursa şampiyon olacak. İlginç. Ama gene de o gece beni mutlu edecek bir haber değil. Gol haberleri geliyor. Gürültüler yükseliyor.
Fenerbahçe'nin ben şampiyon olduğunu zannettim. Çünkü Bursa'nın şampiyonluğu o kadar etki doğurmazdı. Sonrasında fark ettim ki sevinç nidaları küfürlere bıraktı yerini. Bir anda ortalık karıştı gerçekten. Yani biz orada barlarda bile gördük. İnsanlar küfrederek çıkıyor, lanet okuyor, bilmem ne. Karışık yani olaydan haberi olanlar var. Haberi olmayanların sevinmesine kızıyorlar. Çünkü düşün, tuttuğun takımın şampiyon olduğunu zannediyorsun. Canlı canlı izliyorsun <laughs> ama büyük bir rezalet söz konusu. Zaten timsah yürüyüşü olsun, o sonra oranın buranın yakılması, Kadıköy'e sıçrayan olaylar falan. Müthişti ya. Benim için Galatasaray'ın şampiyon olmasından daha keyifli bir gece nasıl geçerdi deseniz tamamen bunu özetlerim. Yani UEFA'yı kazandığımız akşamdan beri en çok eğlendiğim akşam olabilir.
Benim çok fazla övünerek anlatamadığım bir gece o. İki temel sebebi var. Biri Deniz'le aynı şehirde olmama rağmen o esnada çok farklı ortamlarda bulunuyor olmak. Kendisi Alsancak'ta çimlerdeyken ben Urla'da bir köy kahvesindeydim. Yani Arnavutköy'ü herkes çok sinirli insan zaten. Öyle bir genetik kodla gelmiş hepsi. Bunu kimseyi tabii yermek için söylemiyorum da öyle bir durum var. Çok herkes kavgaya her zaman hazırdı. Saçma zaman çok belli bir şekilde Fenerbahçe-Trabzon maçını izleyecektik biz. Ona rağmen o gün bile birkaç kişi çıkıp işte hayır kardeşim diğer maçı açalım kavgası yaşanmıştı. Bunun ötesinde ben o maça beraberlik oynadım abi. Hem de fena olmayan bir miktar yatırdım öğrenci olarak. Tek maç beraberlik oynadım ve şey kafasındayım nedense. Yani Fenerbahçe berabere kalır ama diğer maç da berabere biter. Her türlü ben karlı çıkarım bu geceden gözüyle bakıyordum. Şeyi net hatırlıyorum. Yani bizim maç berabere gidiyordu. O zamanlar forvet bile olmayan sağ kanat oyuncusu olan ve sene boyu 4 gol atan Burak Yılmaz orta yapmaya çalışıp zaten o zamanlar sadece muhtemelen orta yapmaya çalışırken gol atabiliyordu. Öyle bir gol attı bize falan. Abuk bir maç gidiyor ve ben gayet memnunum. Şu an net olarak hatırlıyorum. Bizim maçta 2-2 anonsu yapıldı. Bugün hani şey yapıyoruz ya, işte nasıl ilandılar, niye kimse uyarmadı mı abi 2-2 değil falan diye ben şeyi net hatırlıyorum. Yani biz diğer maça geçtik 2-2 anonsu gelince 2-1'i gördük, dedik ki ha daha gelmedi buraya gol demek ki dedik. Yani insan stadyumda yapılan bir anonsa inanıyor. Bu çok normal aslında.
Sonraki facialar falan çok anmak istemediğim görüntüler. Şu an düşündüğümde 2010 yılı olduğunu düşünürsek Gezi'den, olaylı 1 Mayıs'tan falan da öncesi herhalde o zamanlar polise karşı en şiddetli hareketi yapan <laughs> Fenerbahçe taraftarı olmuştu. Araba yakmalar falan ilk defa o zaman başladı. Ama hala üzülerek söylüyorum ki bugün artık tabii o kazandığım ufak paranın çok bir etkisi kalmadı ama ben o şampiyonluğu kaybetmeye Daum'un son senesi olmasına rağmen üzülememiştim ya. Yani belli bir para gelince insan şahsi çıkarını her türlü öne koyuyor. Bugün baktığımda üzülüyorum ama şeyi de net hatırlıyorum. Bir ay falan bence iyi bir geceydi benim için yani.
Aklıma şey örneği geliyor. Şu an mesela bütün seçimlerde sandıkları terk etmeyin, haberlere inanmayın, <laughs> sonuna kadar dayanın. Reaksiyonunu aslında Fenerbahçe'nin göstermesi gerekiyormuş. Gelen haberlere inanmayın, siz normal işinize bakın olması gerekirken orada tabii ki şeye çok katılıyorum. Stadyumda yapılan bir anonsa tabii ki herkes inanır. Yani neye güvenerek öyle bir anons yapılıyor? Ayrı bir konu ama yani kim duysa inanır, haklı.
Ya orada zaten hani anonsun yapılması ayrı bir saçmalık. Ve hani anonstan sonra da aslında saha içindekiler çok bir reaksiyon vermiyor. Hani ilk anons 92-20'de yapılıyor. 92. dakika 20. saniye. Artı 4 oynanıyor zaten. Hani bir taraftarlar bir 2-2 gazına geliyor ama ataklar devam ediyor. Ataklar kesilmiyor aslında orada. 93'te bir 2-2 anonsu yapılıyor tekrar. İlk anons bu arada Bursa'dan gol haberi var oluyor. O ara kimse anlamıyor aslında. Sadece seviniyorlar. Ama 2-2'den sonra kenardan da hareketler geliyor. Hani 2-2 olmuş, böyle bitirsek şampiyonuz gibi. Son hücumu da yapmayıp Volkan'a geri dönüyorlar.
Ya ben
Maç öyle bitiyor ama hani anons, evet maç sonrası çok büyük faciaya yol açtı. Büyük rezillik yaşandı ama hani şampiyonluğun kaybedilmesinde saha içine bence hiçbir etkisi yok. Bir pozisyon zaten yani.
şeyi net hatırlıyorum ya. Bulursam buraya da koyarım. Bence en net görüntüsüdür bu olayın. Tabii o timsah yürüyüşü yapan taraftarların yanında. Net hatırlıyorum ama tabii hafızam benim yanıltıyor da olabilir. Selçuk Şahin'in şöyle bir sırıtışı var <laughs> sahaya doğru.
Evet.
Arkadaşlara da böyle <laughs> sırıtışı var. Çok ikonik bir görüntü o yani. O geceden o kaldı bize geriye.
Anladım.
Selçuk Şahin zaten sahada yaptıklarından ziyade en gerekli anlarda müdahaleleriyle sanırım şu an hala Fenerbahçe'nin en uzun süre forma giyen oyuncusu.
O fotoğraf duruyor ya.
Rekoru ona ait. Hani 3 yılda bir gerektiğinde Galatasaray bir gol atıp veya atıyorum işte o ikonik sahnede bulunarak adam kendini bayağı efsanelerle aynı kareye sokacak ileride.
Ya abi Selçuk Şahin'e sektik biraz. Buradan <laughs> toparlayıp kapatırız da. Ben şeyi Almanya'dayken izlemiştim. Yaz tatilindeydik.
İstanbulspor Fenerbahçe maçı. Enke'nin 3 tane gol yiyip sonrasında intihara giden bir hayatının olduğu maç. O maçta Enke'den daha kötü oynayan tek adam Selçuk Şahin'di. İlk maçıydı Fenerbahçe'de. Tüm oklar Enke'ye yönelip adamın kariyerini bambaşka bir yere savururken Selçuk Şahin'in oradan toparlanarak aynı kötülükte 15 sene daha Fenerbahçe'de top oynayabilmesi gerçekten 15 sene boyunca stabil küfür yiyerek adam futbol kariyerini sürdürdü ya.
Selçuk Şahin'in Kemal Aslan'la beraber falan çıktığını hatırlıyorum ben ama Kemal Aslan sonra hiç o kadar fazla oynamadı.
Buradan da Selçuk Şahin'e selam söylüyorum.
Kemal sakatlandı ya.
Selçuk hep aldı gitti. O olmadı. Ya bu arada o maçın tabii en Fenerbahçe açısından dramatik tarafı da 2006'da son maçta kaybedilen bir şampiyonluk. 2008'de tam son maç olmasa da Galatasaray'a yine sondan iki hafta önce kaybedilen bir şampiyonluk. Üstüne Daum zaten kendi kariyerinde Leverkusen'de de son maçta kaybetti. Denizli'de yine o vardı. <laughs> Burada yine o vardı. Ben bir noktada şeye üzüldüğümü hatırlıyorum. Ulan hani biz kaybediyoruz hep de Daum'un da kariyeri bayağı boka battı adam her dünyanın en iyi kadrosunu kuracak deseler bile Daum artık hani son maçta kaybedebilir şeyi üstüne yapışmış oldu ki bence iyi bir antrenör. Fenerbahçe açısından son derece dramatik ve birazcık rezillik içeren bir maç olarak geçti yani.
Böyle kapatalım konuyu. Bir daha da bulunduğumuz ortamlarda üçümüz açmama yemini edelim diyorum ben. Yeterince <laughs> konuştuk bugün. Bir daha ben hatırlamak istemiyorum. Görüşmek üzere.
Siz de açmazsanız benim hayatta aklıma bile gelmez.